Arkadaşlar bugün size kedileri tanıtacağım. Çok güzel kedilerimiz var. Kedi aldık. Bunlar yuvaları. Arkadaşlar Squid Game yayınımız var bu arada.
Enkaz altında kalanların acısı da feryadı da ortak.
Yarın yenisini çekeceğim.
İlk günlerde, kritik saatlerde kimse bize yardım etmedi diyorlar.
Bir tanesi Maya. Arkadaşlar oyun oynuyor. Oyun oynuyor.
Felaketin üzerinden 5 gün geçti. Çalışmalar sürüyor ama hala istenilen seviyede değil.
Tamam. Arkadaşlar bu da Duman. Duman. Bakın Duman. Buna da Duman. Aha, telefonumu kokluyor. Arkadaşlar bir dakika video çekeceğim. Arkadaşlar kanalıma abone olup videomu like etmeyi unutmayın. Size iki tane daha kedi göstereyim.
Ha?
Bu Pakize.
Cüret ediyorsun yani.
Bu da küçük enişte. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Daha varmış. Bu da küçük enişte.
Küçük enişte. Abi. Büyük enişte bizde. Karıştırma.
Bu da Pakize.
Pakize.